Varmış abi. üç sayfa enterimiz varmış. İlk yorum iki yok lan, bu ilk değil. En en baştan en sona doğru gidelim. Yani eskiden yeniye doğru gidelim abi. Eskiden yeniye doğru gidemiyor muyuz abi? Aa iki bin yirmi üç diyor. Eskileri nerede? iki bin yirmi birde vardı sanki. Öyle yanlış mı hatırlıyorum?
İlk sayfalarda eskiler.
Ne diyor abi?
İlk sayfalarında.
Wolfteam batışıyla alakalı çektiği videonun linki yedi yüz elli bin izlenmiş. Abone falan, benim aboneyi falan söylemiş. Hepsini çok beğendim. Tam yemek yerken izlemelik videolar atıyor. Zaten çoğumuzun çocukluğunda ve gençliğinde yolunu kesiştiği oyunların hikayesini bu tarz belgesel vari anlatımda dinlemek hoş oluyor. Umarım uzun süre varlığını korur, videolarına devam eder. Eyvallah abi. Oğlum Ekşi'de şey yapmamışlar la, patlatmamışlar beni. Oyun içeriği yapan kanal. Eyvallah, güzel tanım abi. Oyun hikayelerini anlatan YouTube'da izlediğim tek kanal ve takip edilesi başarılar. Eyvallah şefim. Eyvallah. Birçok videosu üç dört kere izlediğim oyun hikayesi konusunda mükemmel işler başaran harika ötesi YouTube kanalı, ancak biraz hızlı mı konuşuyor? Olabilir. Olabilir. Son videosu Türkiye'de yasaklanan dev oyun adlı son kısımda tüylerim diken diken yapmıştır. Tebrik ederim. Eyvallah şefim. Sağ olasın. Oğlum şey lan, milletin anasını ağlatırlar Ekşi'de. Sevmişler lan beni. Bir terslik yok mu aga burada? <laughs> Terslik yok mu lan? Harbi normalde söverlerdi la bana şey diye. Ee, genelde şey yapıyorlar. Toprak Koç, Toprak Koçmuş diye de aşağı geçiyorlar benimle. Vardır yani Toprak Koç'un e, gerçekten Toprak Koç olduğunu bulduğum video. İlk, ilk yüz bin like'a yakın like almıştı bu arada. Hayvan gibi iyi videoydu. Onunla da aşağı geçiyorlar genelde.
Fırat, Mami'nin D M'ine bir baksana.
Bakayım abi.
Bir de dark modu varsa alabilir misin abi? Chat'te birilerinin gözleri delinmiş de. Beyaz ekrandan dolayı.
Ya Kürşat iki K e, yazmış da kanka okudum mesajını. Muhtemelen yayını izliyorsun şu anda. Girmeyelim, gerek yok. Gerek yok. Bitti yani o konu. Bilmiyorum okumuyorsun, okuyor musun buraları ama videoların kısa olması ve hızlı tüketilebilmesi çok hoş. Çoğunlukla Facebook'ta oynanan e, Legend Online, Legend Online diyen bu oyunu oynamamıştır. Legend Online ile alakalı da video yapsan çok iyi olurdu. Yaparız inşallah. Bir gün. Videolarında verdiği bazı bilgiler acayip götten sallama. FIFA Online dört ve eFootball P E S'in atası Goley'miş mesela. Ee, bunun açıklamasını yaptığım videonun altında yazıyor abi. Goley oyunda FIFA P E S'e rakip olmak için çıkmış. Ee, evet. Yani online'da bayağı motor etti. O dönemde. Bunlar, bu, bu yorumun açıklaması falan yapılmıştı abi. Gelmişti, birkaç kişi daha yazmış çünkü. Patlayıp Uçak YouTube kanalı. Eyvallah abi. Geleceği görmüş diyeceğim de dokuzuncu ay. Yani üç dört ay önce yazmış. Oğlum iyi lan vallahi beni yememişler burada. Var mı kötü yorum? Bir tane var mıydı? İnternet ortamına yapılan haksızlıklara bazılarına dair içerik üretip saygın kazanan YouTube kanalı. İnterneti büken adam. Türkiye oyun tarihinin içinden geçen adam. Son videosu duygulandırmıştır.
Aa, Nara'nın hikayesi. Nara'nın hikayesi. Nara'nın hikayesi. Ortalığı karıştıracak video hangisi lan? Aa, bu video. Aa, bunlar yeniler. Tamam, okey, devam. Son videosuyla inanılmaz büyük bir olaya imza atmış. Lakin ülkede işini yapan savcı olmadığını düşündüğüm için falan falan. Siyasete giriyor, devam abi.